Birçok konuda da Avrupa Birliği'nden başka konularda destek aldığını da ifade edelim. Yani bizim gibi sadece milli gitmiyor.
Kendi göbeğini kesen bir ülkeyiz.
O konuda evet.
Yani kendi envanterimizi oluşturmaya çalışıyoruz. Alamadığımız halde Amerika'dan parasını verdiğimiz halde alamadığımız uçaklara karşı yerli ve milli sanayi oldukça güçlendirmeye çalışıyoruz ki son zamanlarda çok başarılı. Şimdi eğitim uçağına bakalım. Nakliye uçağı çok fark ediyor hocam. Nakliye uçağı Türkiye'de 81, Yunanistan'da 17.
Bizde nakliye uçaklarımız A400'ler var aldığımız en son. Daha önceki versiyonlar C-130 ve C-160 uçaklarımız var. Biz nakliye uçağı konusunda da çok iyiyiz. En azından havadan nakliye konusunu çok rahat yapabiliyoruz. Eğitim uçağı konusunda yurt dışından aldıklarımız var. Bizim kendi Hürjet ve Hürkuş uçaklarımız var. Yerli imal ettiğimiz kendi eğitim uçaklarımız var. Özel görev uçaklarımız hem bizde var hem onlarda var. Helikopter de aynı şekilde. Biz yerli imal ediyoruz. Biz bugün yerli gerek silahlı helikopter gerekse genel maksat helikopteri dediğimiz nakliye helikopterlerde her ikisini de
Taarruz helikopterini de.
Tabii taarruz helikopter dediğim silahlı
Taarruz helikopteri konusunda da çok iyiyiz. 107'yiz. 107 helikoptere sahibiz.
Sayı bir anlam ifade eder. Ama esas burada eğitimli personeldir, planlayan personeldir. Bu konuda da öbür programda söyledim. Milletimiz Türk subayına, Türk askerine güvensin, mahcup olmaz.
Peki, çok haklısınız hocam. Şimdi peki Kızıl Elma F-35'e rakip olabilir mi? Yani her savaş alanında kullanabilir misiniz Kızıl Elma'yı? Mesela bir taarruzda, bir savaş, her yerde kullanılabilir mi? Yoksa kullanım alanları sınırlı mıdır? Ne dersiniz?
Kızıl Elma'yı kullanabilirsiniz ama bakın biri insanlı biri insansız. Biri insanlı biri insansız, aradaki fark bu. Şu anda Kızıl Elma bir platform olarak uçtu.
Uçtu, evet.
İki motor takılacağı, bazılarına tek motor takılacağı ifade ediliyor. Tabii ki burada her şeyi de paylaşmak durumunda değiliz.
Tabii ki.
Ama şunu söyleyeyim, Kızıl Elma gelecekte muharebe sahasında ezber bozacak. Tekrar ediyorum.
Çok önemli bir bilgi veriyorsunuz.
Evet.
Ezber bozacak diyorsunuz ama her şeyi de açıklamayız diyorsunuz.
Ezber bozacak. Bakın, ezber bozacak. Ezber bozacak. Kızıl Elma, Anka 3 bunlar gelecekte muharebe sahasında ezber bozacak Silahlar.
Gelecek zaman derken yakın, en yakın ne zaman?
İmal edildikten, envantere girdikten sonra.
Envantere
Mesela dün yine bir füze denememiz yapıldı. Çorlu'dan bir silahlı insansız hava aracımız yükledi. Roketi gitti Sinop atış alanında başarılı bir şekilde denemesini yaptı. Hedefi vurdu, döndü. Şunu söyleyeyim. Biz teknolojiyi, yazılımı çok iyi kullanıyoruz. Yani Oya Hanım, gerçekten yapılan yatırımların ben savunma sanayide boşa gitmediğini düşünüyorum. Tabii ki sadece silaha değil.
Emek var hocam. Yani görüyoruz.
Evet.
Burada çalışan mühendislerimizi görüyoruz. Ve gerçekten görüntü olarak da çok güzel bir görüntüye sahip ama özellikleri çok çok farklı. Peki Yunan basını neden Kızıl Elma'yı sorun yapıyor? Pek çok kanalda Yunan basınında ya da farklı kanallarda Kızıl Elma haber yapılıyor. Ne dersiniz?
Şu anda Yunanistan bir telaşın içinde, bir telaşın.